İsmim Enver. Daha önceki belirttiğimiz gibi geçen yılda demiştik ki yani altın 3000 liraydı bu aylarda. Bir yıl sonra 5-6 bin lirayı bulacağını söylemiştik. Dediğimiz tezi şu anda gerçekleştirdi. Hani bunu bilmek için kahin olmaya gerek yok. Bu enflasyon olan bir ülkede yani ekonomist olmaya veya bir fakülte bitirmenize de gerek yok. Yani bu sene 5 ise 6 ise seneye 12, 10-12 bandında. Onun için altın dünyanın en güvenli yatırım aracı. Düşünsenize yani kripto para var. İnsanlar birikimlerini kripto parada değerlendirmek istiyor. Sabahleyin adam şarteli indiriyor. Bakıyorsunuz birikimini sıfıra düşmüş. Ama altın öyle değil. Güvenli. Tamamıyla yani elle tutulur, gözle görülür. Böyle insanlar birikimini sağlam yere yapmak istiyor. Onun için altın her zaman kral diyelim. Yani birinci sırada. Şimdi altındaki yükseliş ons kaynaklı. Ons yani durdurulamıyor. Yani yükselişine devam ediyor. Jeopolitik nedenler var. Yani riskler çok. O yüzden vatandaş kendini altında yani güvenilir liman olarak altın tercih ediyor. Ve yükseliş yıl sonuna doğru 6.000 liraya kadar devam edecek. Şu anda güncel 24 ayar gram 5175 liraya gelmiş durumda. Bu yıl sonuna doğru 6.000 lirayı yani %100 bulur diyoruz. Çeyrek güncel şu anda 8500 lira. Yarım altın 17.000, Cumhuriyet altın 34.000 şeklinde fiyatlarımız, güncel fiyatlarımız bunlardır. Cumhuriyet asgari ücreti geçti. Eskiden insanlar yani çeyrek altın yani utanırdı takmaya. Şu anda çeyrek altın 8500 seviyesine geldi. Artık gram altın da lüks oldu. Onun için yani daha çok gram yönüne, yani ziynet altın değil de gram altına talep daha çok şu anda. 1 gram, 5 gram, 10 gram, 24 ayar vatandaşımız bunlara daha çok talep gösteriyor. Yükselmeye kesinlikle devam edecek. Şöyle düşünün, biraz nefes alır. Yani mehteren takımı gibi. Bir adım geri, iki adım ileri. Veya altın da öyle yapmıyor. Bir adım geri, 3-4 adım ileri gidiyor. Yani altın istikrarlı bir şekilde yükselmeye devam eder. Şey gibi düşünün. Mesela diğer yatırım araçlarını, borsayı, faizi düşünün. Onları bir tavşan olarak addedelim. Şeyde altını da kaplumbağa gibi. Ama yarış sonunda yani güvenilir adımlarla kaplumbağa kazandığı gibi altın yıl sonunda veya günün sonunda, yılın sonunda altın her zaman en güvenli, en kazanılır emtia olarak karşımıza çıkıyor. Vatandaş yani dediğim gibi bir cumhuriyet altını asgari ücreti geçti yani hesaplamada, yani grama yöneldi onun için. Yani alım gücü düştü vatandaşın. Enflasyon karşısında eridi. Asgari ücretli falan artık bunlar bir lüks yatırım haline geldi. Ama yine de adam dişinden tırnağından artırıyor. Ne artırdı? 1 gram, 2 gram, 3 gram, 5 gram. Yine de altın almaya devam ediyor. TL'de açığa yatmasınlar. Yani 1 grama yetiyorsa 1 gram alsın, çeyreğe yetiyorsa çeyrek alsın. Ama birikimini kesinlikle altına yapsın. Eskiden mesela bir emlakla değerlendirelim. Geçen yıl 1,5 kiloya aldığınız, yani 1500 gram aldığınız emlak şu anda rahatlıkla 1 kiloya alabiliyorsunuz. Yani bu da demek oluyor ki altın emlak sektöründe, yani emlak, dairedir, arsadır. Yani o tür yatırım araçlarına da geçmiş durumda. Kesinlikle altına güvensinler. Yani yılın sonunda, senenin sonunda kazanan yine kendileri olurlar.
Haberin detayı anadoluekspres.com.tr'de. Bizi takip edin, haberiniz olsun.